Merhaba arkadaşlar, On Yedi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni serimiz Premier Lig'de Manchester United ile oynayacağız. İlk maçımız Leeds United'la. Kral evine döndü. Ronaldo bakalım Premier Lig'de gol kralı olabilecek mi? İlk maçımız Old Trafford'da.
Well, what a game we have in store for you today. The hype has been building all week and the fans are pouring into the stadium.
Ronaldo hazırlanıyor işte gollerine, gol atmaya.
The tension palpable. Stay with us. We'll have all the action for you from Manchester here on E A T V. And there are few more enjoyable days on the football calendar than opening day in the Premier League.
Şimdi Pogba. Bruno Fernandes.
It is Manchester United up against Leeds United.
Verdik Marcus Rashford'a. Rashford. Rashford.
Well, thank you, Derek.
Rashford vuramadı.
Brilliant atmosphere here today.
Fred şimdi.
All that hard slog in pre-season, all aimed for this game.
Fred vurdu kaleci. Meslier. Alex Telles. Tekrardan aldı Alex Telles.
Well, Manchester United have chosen this particular shape.
Bruno Fernandes. Pogba.
David De Gea starts in goal. Harry Maguire plays alongside Victor.
Alex Telles'i gördü. Telles.
Must take the lead here.
Arkada Ronaldo var.
And they have.
Ronaldo vurdu, ilk golünü attı.
You've got to say, it has been coming.
Premier Lig'de Ronaldo açılışı yaptı. Cristiano Ronaldo. Portekizli arkadaşı Bruno Fernandes de golü kutladı. Alex Telles'in asisti.
Well, here's the replay, and it's a great ball into the danger area. And it's good, solid technique to get his header on target, but it's only because of the lack of challenge from the defenders.
Alex Telles ortaya açtı ama daha öncesinde Bruno Fernandes de Telles'i çok iyi görmüştü.
Really poor, that is, I have to say.
Erken dakikada açılışı yaptı Ronaldo.
So back underway in this game. Manchester looking confident with the ball at his feet.
Çalımı. Bruno Fernandes.
Oh, they've lost it.
Mason Greenwood. Ronaldo. Pog şeyi gördü.
A really sumptuous ball, and he could cash in.
Rashford'u gördü. Ronaldo'nun pası Rashford'a. Rashford.
Surely.
Rashford atar mısın Marcus Rashford?
And there is the goal! He's found the net.
Ters ayakla çok güzel bir gol.
Joy unconfined.
Marcus Rashford. Erken dakikada iki sıfır oldu skor.
Well, here it is again, and all the credit goes to the goal scorer. But you have to ask questions about the keeper.
Rashford işte çok güzel vurdu.
He's got to have that covered for me.
Marcus Rashford plase vuracakmış gibi yaptı.
No wonder he's frustrated with himself.
Sağ ayağıyla uzak köşeye bırakacakmış gibi yaptı ama sol ayağıyla avladı kaleciyi.
It's going their way. Not the result from the set piece they were looking for.
Harrison vurdu. Maguire, Alex Telles uzaktan vuracak, olmadı.
Well, body in the way.
Paul Pogba. Fernandes, Mason Greenwood.
Greenwood has a go.
Ronaldo vurdu, kaleci.
High echelon goalkeeping there.
Cristiano Ronaldo'nun önünü boş bırakınca her an gol atabilir.
Over it comes.
Ronaldo şimdi kafayı vurdu ama olmadı.
Just couldn't get it through. Well, pressure building. Another corner. And now the delivery.
Tekrardan Bruno Fernandes'in ortası.
A goal!
Ronaldo vurdu. Mükemmel bir gol.
They're absolutely racing away with this.
Cristiano Ronaldo.
Three to the good now.
üç sıfır oldu skor. Ronaldo double yaptı hemen.
Well, here's the replay, and it's a dangerous set piece into the box.
Bruno Fernandes'in çok güzel ortası.
And he gets up for the header, and quite frankly, it's a lovely finish.
Cristiano Ronaldo köşeyi gördü.
Brilliant goal.
Kafasını vurdu ve gol geldi.
A chance to revisit the goal.
Is this
Evet, bu maçı kazandık artık. Bir sonraki maça ilerleyelim. Sonuca geç diyelim. üç iki bitmiş maç. Az daha çeviriyorlarmış yalnız. İkinci maçımız Newcastle United'la olacak ve başlıyoruz. İkinci maçımız başlıyor. Bu sefer deplasmandayız. Newcastle United'ın stadyumunda
a part of England where passion for football is always red hot? We're in Newcastle upon Tyne at Saint James's Park.
oynayacağız ikinci maçımızı.
My name is Derek Ray, and with me is my commentary partner, Lee Dixon.
Başladı Newcastle United maça. Bruno Fernandes'e. Bruno Fernandes'den Mason Greenwood.
Well, the last match for Manchester United was a success story as they won against Leeds United.
Bruno Fernandes. Verdi Fred'e.
How do you see?
Fred.
Can he put them ahead?
Fred vurdu, gol geldi.
A goal in the early stages.
Dakika beş.
Precisely what they had been planning.
bir sıfır öndeyiz. Fred'in golü.
Well, here it is again, and I wonder how he waltzes past the defender so easily.
Güzel çıktık burada işte. Bruno Fernandes bir tane daha asist yapıyor.
And then the composure is impressive as he smashes the ball with all he has to beat a forlorn goalkeeper.
Fred de tabii ki boş geçmiyor bu pozisyonu.
Brilliant strike.
Premier Lig'deki ilk golü. Maguire çok temiz aldı topu.
And giving the ball away.
Alex Telles. Fred. Ters kanadı gördü Aaron Wan-Bissaka. Onun pası.
It ought to be the goalkeeper's ball.
Şimdi Mason Greenwood ama kaleci Dubravka. Aaron Wan-Bissaka. Paul Pogba.
Paul Pogba.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Ronaldo vuracak, mükemmel vurdu.
Oh, magnificent reaction.
Dubravka. Ronaldo'nun şutu işte. Savunma da müdahale edemedi ama Dubravka izin vermedi gol olmasına.
Corner kick played in.
Şimdi Paul Pogba vurdu.
Just unable to take advantage of that development.
Dubravka yine.
And a fine tackle.
Bastık, kazandık topu. Alex Telles. Paul Pogba. Aaron Wan-Bissaka.
Wan-Bissaka. It's a fine United move in the making.
Ronaldo. Ronaldo geçer mi? Geçti Ronaldo. Ronaldo vuracak, vurdu, attı golünü.
Ronaldo! Oh, it's in! A two-goal cushion now, and the lead fully merited.
Dakika yirmi beş, iki sıfır. İkinci maçında da golü atıyor Ronaldo.
Well, here it is again. He does so well to slip past his man, left him stranded.
Oradan güzel geçti.
But most of the blame has to be levelled at the goalkeeper.
Ronaldo dar açıdan güzel gol attı.
You're coached as a youngster to always protect your near post, and he just didn't do that and paid the price.
Cristiano Ronaldo üç yaptı Premier Lig'deki gol sayısını.
So two nil now.
Almiron. Bruno Fernandes. Fernandes, Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Tekrar Bruno Fernandes'e.
Must be!
Fernandes vurdu dışarıda.
Not far away at all with the volley.
Well, to
Fernandes kontra atağa çıkıyoruz. Marcus Rashford.
And the counter-attack is on. Options available.
Rashford önü bomboş.
And maybe Rashford.
Rashford çekti. Vuracak, vurdu, olmadı.
Defenders need to cover. Well, body in the way.
Tekrar Rashford vurdu dışarıda.
High degree of difficulty to hit it on the volley.
Tekrar Longstaff.
Longstaff.
Oh, a lovely ball.
Longstaff'ın pası içeriye doğru, kaleci David De Gea iki hamlede topu tuttu.
Keeper did his job to begin with. Much more straightforward for the keeper this time.
Fred.
Fred.
Fred vuracak.
Good defending to prevent the chance.
Aaron Wan-Bissaka, Paul Pogba.
Fred.
Bruno Fernandes vurdu dışarıda.
Well, he didn't miss by an awful lot.
Shelby,
Wilson.
The referee has
Wilson,
And intercepted it.
indicated there will be a minimum of one minute of added time.
Ronaldo. Ronaldo'nun pası Mason Greenwood'a.
Mason Greenwood. Bruno Fernandes.
Geliyoruz yine tehlikeli. Marcus Rashford.
Surely.
İçeride Ronaldo var.
In it goes!
Ronaldo attı golünü, üç sıfır oldu.
A three-goal cushion. This is astonishing stuff.
Cristiano Ronaldo. Yine bir kontra atak. Çok hızlı oyuncularımız var. Premier Lig'de altı puana yakın United.
Well, here's the replay. It's a lovely quick counter-attack that sets up the chance. And what a great finish as well. Good connection with the ball, leaving the goal.
Dördüncü golü Ronaldo'nun da. Burada artık bu maç da bitsin. üç sıfır olunca maçlar maçları bitireceğim. Cavani girmiş, kırmızı kart görmüş. Şimdi Crystal Palace'la karşılaşıyoruz. Üçüncü maça gidelim bakalım. Yine Old Trafford'tayız.
Hello there. Sad to say the weather hasn't cooperated today.
Üçüncü maçta dokuz puan yapmak istiyoruz.
It's absolutely lashing down here at Old Trafford.
Karşıda Michy Batshuayi de var.
I'm Derek Ray.
Bruno Fernandes ortasını açtı.
And firing it into the area.
Ronaldo vurdu dışarıda.
I must admit, I thought he was going to wait for the support.
Öf, araya girdi ve topu aldı. Paul Pogba.
Pogba.
Pogba'nın pası Fred'e.
Fred.
Fred.
Counter-attacking, very much an option.
Güzel. Marcus Rashford.
Will they profit from this situation?
Rashford'un ortası. Ronaldo attı golü.
What a lovely strike! Lethal piece of finishing, drilled home with true conviction.
Üçüncü maçında beşinci golü Cristiano Ronaldo'nun.
Tremendous goal.
Rashford'un ortası. Ronaldo gelişine vurdu. Tabii bütün savunma oyuncularından hızlı olduğu için bu pozisyonları kaçırmıyor Ronaldo.
Well, here's the replay. It's a really dangerous ball into the penalty area, and it's a dream of a finish. Pure quality. It's the hardest technique to get right for me.
Çok güzel vurmuş.
It's all about the timing.
De Gea. Batshuayi indirdi, Wilfred Zaha.
Zaha.
Zaha, Zaha çok tehlikeli bir yerden frikik kazandılar.
I think most defenders would expect to be booked, halting an attack in that fashion. The referee has dished out a yellow card here.
Well, it's not malicious, it's just clumsy.
Pas vererek kullanacak. Hayır.
Good effort here.
Townsend.
And a goal almost bewitching in its beauty.
Townsend golü attı. bir bir oldu skor.
Excellent technique.
Well, I could watch this time and time again, Derek. Starts outside the...
Pogba. Bruno Fernandes. Donny van de Beek önünde kaldı.
Van de Beek. Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo'nun pası Donny van de Beek.
Can they take the lead?
Van de Beek vurdu, gol geldi.
And a goal! Just like that, they're back in front.
Oyuna girdi, golünü attı Donny van de Beek.
iki bir öne geçiyoruz.
Well, here's the replay, and it's a lovely through ball to set up the chance.
Ronaldo bu sefer de asist yaptı.
And he chooses to use power in the finish.
Donny van de Beek topu verdi Ronaldo'ya.
Not much chance for the keeper when it's hit that hard.
İleriye doğru hareket etti ve golü attı. Çok güzel vurmuş.
Underway once more, Manchester United have hit the front.
O da Premier Lig'de golle tanıştı. Marcus Rashford.
It's a clever run here from Rashford.
Rashford. Rashford free kick yok mu orada?
And this situation could be dangerous.
Bruno Fernandes aldı.
Rashford.
Rashford. Rashford'un plasesi.
And a fine stop.
Kaleci Hennessy. Teles. Donny van de Beek. Bruno Fernandes'den James'e.
James. And back with Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes tekrar James.
Cristiano Ronaldo with acres of space.
İçeride Ronaldo. Ronaldo vuramadı. Yapma be, yapma böyle hata.
Well, will the keeper have to pay the price for that mistake?
Eze. Eze. Çok güzel müdahale.
Had to come up with the ball.
Paul Pogba. Wan-Bissaka'ya verdi topu.
And the referee has decided to add on three additional minutes.
Aaron Wan-Bissaka. Ronaldo.
Three minutes of added time.
Bruno Fernandes.
Chance to do damage.
Fernandes'den Rashford'a.
Oh, and a perfect ball now. How about this?
Rashford. Rashford kaleye doğru mükemmel bir gol.
And in! Oh, yes! Exactly what they were hoping to produce.
Marcus Rashford son sözü söyledi.
They've delivered the goal.
üç bir skor.
Well, I can tell you, Derek, when I got into this position, it was panic stations.
Bruno Fernandes pası verdi işte.
Hit it as hard as you can.
Marcus Rashford çok güzel vurdu köşeye.
But that's a lovely, lovely controlled finish.
doksana gitti top.
In step, in the goal.
Kalecinin kollarının hemen yanından geçmiş. İkinci golü Rashford'un da Premier Lig'de.
So there it is, three one the current scoreline here.
Maç da artık bitmeye çok yakın.
And just the one minute left in normal time here. James McArthur. And there it is, the final whistle, a result to please.
Evet, üçüncü maçımız da tamamlanıyor. üç bir kazandık bu maçı da. Dördüncü maçımızda Wolverhampton'la karşılaşıyoruz deplasmanda. Şimdi maça geçelim.
This is the kind of occasion we all relish as football fans.
Yine Ronaldo manşetlerde üç maçta beş gol attı diyor.
Non-stop hype all week long, and now for the action. Hello and a warm welcome from the English West Midlands.
Bu sefer de Wolverhampton'ın evinde oynanacak maç deplasmanda.
We find ourselves at Molineux. I'm Derek Ray, joined here in the commentary position as always by Lee Dixon.
Dördüncü maçta on iki puan yaparsak eğer ilk videoyu da bu maçta tamamlarız.
And it's all about action from the Premier League in this case.
Gayet güzel bir başlangıç olur.
It's Wolverhampton Wanderers taking on Manchester United.
Tabii geçen maç mesela zorlaştık, zorlandık.
Yeah, thanks, Derek. My advice to the players out there is try and get off to a quick start.
Lig devam ettikçe maçlarda zorlanma seviyemiz devam edecek.
Be a careful.
Neto. Raul Jimenez. Jimenez'in pası Moutinho'ya. Podence.
Podence.
Nelson Semedo.
Semedo. Tekrardan Podence.
A real opening now.
Podence. Podence tehlikeli geldi Wolverhampton. Podence.
And still a chance.
Raul Jimenez.
And second time around, he scores.
Çok kötü başladık maça.
But the keeper left to wonder what his defenders were doing.
bir sıfır Wolverhampton öne geçiyor. Podence burada topu çok iyi taşıdı işte.
Oh, we see it again here, Derek. He's a bit unlucky, to be fair.
Kaleye vurdu David De Gea ilk topu tuttu ama boş kaleye bırakmak kaldı Raul Jimenez'e.
I feel for him a bit. He's just fallen in the wrong place, and he pays the ultimate price.
Action on up to, really.
Ama top bizde. Paul Pogba. Çok güzel bir kontrol.
Greenwood.
Mason Greenwood.
Here's Ronaldo.
Ronaldo.
Good effort here.
Ronaldo uzaklardan. Rui Patricio.
Fine goalkeeping to push that away. And the corner's been given.
Bruno Fernandes.
And firing it into the area.
Ronaldo atar mı o golü attı.
And a goal here. Just what Manchester United required.
Dördüncü maçında altıncı golü. Gol sevinci bile yapmasına izin vermiyorlar.
They are level.
Ronaldo da topu aldı. Skor bir bir. Bruno Fernandes de yalnız baya baya asist yapmaya başladı.
Well, here's the replay, and it's a decent set piece, and then it's a good headed finish, to be fair. Keeper no chance. Lovely goal.
Ronaldo çok büyük bir tehdit ya.
Even Steven, one.
Pogba. Pogba. Rashford'a doğru çok güzel bir pas.
Rashford loves to attack from the wide areas.
Rashford. Rashford çekti.
Veering in field here.
Rashford vurdu kaleye doğru.
Well, leaning back a bit, couldn't keep the shot down.
Kalenin bir karış uzağından gitti top.
Out intervention.
Telles, Fred, Rashford, Ronaldo değil, Bruno Fernandes. Onun pası Ronaldo.
And that pass could be troublesome. And not cleared away properly.
Ronaldo vurdu kaleci.
Wood
Greenwood. Greenwood arkasına Fred.
has a go.
Fred vurdu, olmadı.
And putting his body on the line.
İkinci pozisyon vuramadı bu sefer de. Şimdi Podence, Dendoncker. Alex Telles bastı.
United regaining possession.
Ronaldo. Bruno Fernandes. Fernandes.
Might be a chance here.
Fernandes vurdu, golü attı.
It's gone in!
Alex Telles'in baskısı.
And well, he might celebrate on the back of that.
Ronaldo topu Bruno Fernandes'e verdi. Bruno Fernandes de golü attı. Baskımız devam etti. Deplasmanda iki bir öne geçiyoruz.
Well, here it is again, and I wonder how he waltzes past the defender so easily. And once he gets himself settled with the keeper to beat, he hammers it into the back of the net.
Ronaldo'nun da ligde altı gol iki asisti var.
Smashing goal.
Bu asiste beraber iki oldu. Fernandes'in ilk golü ligde.
So they're playing again.
Atamadı topu. Neto şimdi tehlikeli atak olabilir.
Moutinho.
Moutinho. Pogba çok güzel müdahale.
Good defending.
Yine çıkıyoruz. Mason Greenwood.
This looks promising out wide.
Greenwood aldı topu. Ronaldo içeride.
Ronaldo is at the far post.
Ronaldo'ya pas. Ronaldo attı.
And he scored not once but twice.
Yine attı. Bu adam bir başka.
They simply cannot stop him.
Her topu gol oluyor.
And no wonder he's enjoying himself.
Cristiano Ronaldo buranın kralı benim diyor.
La Liga'da attı. Geçen sezon İtalya'da attı. Şimdi de Manchester United'da gollerine devam ediyor Cristiano Ronaldo.
Well, here's the replay. It's a really dangerous ball into the penalty area, and he gets up for the header.
Orada Pogba çok güzel topu çaldı. Mason Greenwood'un önüne yuvarladı.
Quite frankly, it's a lovely finish. Brilliant goal.
Greenwood da ortayı Ronaldo'ya açınca Ronaldo birebir de kaçırmıyor işte.
Well, it's a tale of four goals in this.
I mean, comfortably.
Pogba, Greenwood.
And it's a quality pass.
Greenwood'un ortası. Rashford vurdu, kaleci Rui
Fine reaction from the keeper.
Yeah, it looked like a good opportunity to be.
Patricio. Pogba indirdi Bruno Fernandes'e.
And they need to get tighter.
Fernandes. Fernandes topu aldı gitti. Fernandes vuracak.
And off the crossbar with that effort.
Fernandes vurdu, direkten dışarıda top.
Rather unfortunate.
Ronaldo plasesini vurdu.
Simple for the keeper dealing with that long-range effort.
Kaleci Rui Patricio. Alex Telles. Rashford. Fred.
Paul Pogba.
Pogba.
Mason Greenwood.
Ronaldo. Ronaldo bırakmadı topu. Bruno Fernandes'e de verdi.
Bruno Fernandes.
Fernandes vurdu.
Oh, really close. Just failed to keep his attempt down.
Top az farkla dışarıda. Bruno Fernandes.
You should be tuning in for that one.
Ronaldo, Bruno Fernandes, Rashford.
Marcus Rashford.
Pası Fred'e.
Can he do it?
Fred. Fred vurdu.
Oh, the crossbar is still reverberating.
Direkten döndü. Bu sefer de direkten dönüyor. Alex Telles bir tane de o plase vursun.
Encouraging st- and a long way out here.
Kaleci son anda.
Well, punched away by the keeper.
Çok kötü vurdu ama Solskjaer de tabii ilk dört haftada alınan sonuçlardan çok memnun.
Corner awarded to Manchester United.
Bakın burada Alex Telles vurmuş. Kaleci son anda vurduk.
Keeping.
Of, çok tehlikeli geldiler.
And that puts them in position.
Neto. Neto içeride Raul Jimenez. Penaltı var mı? Yok. Neto.
Takes aim. What a splendid volley it was, but denied.
Direkten döndü. Billy Boli dikti.
So twenty minutes to go.
Podence. Podence.
Neves.
Ruben Neves. Neves içeri doğru girdi. Verdi Raul Jimenez.
And it's still on.
Çok tehlikeli.
Opportunity for them to get back into the game.
Jimenez golü attı.
Oh my goodness!
üç iki oldu. Dakika yetmiş üç.
He's caught that so well. A goal of the highest class. Fantastic technique.
Well, here we can see, Derek, from this better angle, it's all about the technique.
Şurada çok güzel aldı topu yalnız.
When you're volleying a ball, it's all about timing.
Raul Jimenez.
Let it get to the right place for your foot to make the connection, and there you go, in the back of the net.
İkinci golünü attı bu maçtaki. doksan ikinci dakikaya geldik artık.
He's protecting it effectively.
Semedo. Belki de son atak. Semedo'nun pası Moutinho'ya.
Moutinho.
Basın şunlara.
Well, let's see if something comes of this.
Moutinho'nun pası Johnny'e. Johnny çekti.
And that is defending of the highest order.
Van Bissaka bitir hoca şu maçı artık. Bitirdi.
And there it is, the final whistle.
Çok zorlandık maçta.
A result to please Manchester United fans around the world.
Ama bu maçtan da üç puan almayı bildik.
They get the three points, Lee.
Well, it was tight, wasn't it?
Deplasmanda Wolverhampton maçında on iki puan olduk.
A real opening now.
İlk videomuzu böyle sonuçlandıracağız arkadaşlar. Yorumlarda eksik gördüğünüz bir şeyler varsa söyleyebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. on iki puanla birinci sıradayız. Arkamızda on puanlı Liverpool, dokuz puanlı Tottenham geliyor. yedi golle Ronaldo da ilk sırada. Burada videomuzu bitirelim. Ee, lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kaldığımız yerden ikinci videoyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.